Sevgili takipçilerim, öncelikle hepinize merhabalar. Bugünkü videomda evinizde matkapla montaj yaparken su borusuna denk geldiğiniz zaman bu arızayı en kolay nasıl çözeriz, en kolay tamir nasıl yaparız onu sizinle paylaşacağım. Aldık matkabımızı, geçtik, asacağımız şeyin yerini işaretledik. Yaptık, tam geldi. Şu anki şartlardan dolayı bunu birazcık hani kısıtlı gösteriyorum. Burayı böyle biraz da hayal gücünüzle burada bir tane duvar varmış gibi canlandırın. Asacağınız şeyi işaretlediniz. Tam geldi borunun üstüne. Duvardan matkapla deliyoruz. Aha, sular fışkırmaya başladı. Ne yapacağız? Panik yapmıyoruz hemen. Öncelikle su saatinden, ana vanamızdan gidip suyumuzu kapatıyoruz. Öncelikle borunun içerisindeki suların iyice akmasını bekliyoruz. Borunun içerisi iyice kuruduktan sonra burası duvar. Etrafını birazcık kırıp genişletiyoruz. Çok fazla büyük bir alan açmanıza gerek yok. Ufak bir alan açtıktan sonra borumuzun etrafını temizliyoruz. Şuradaki delik bu kadar küçükse, yani ufak bir matkap ucuyla deldiyseniz bunu bir tık daha büyütüyoruz. Bir tık daha büyüttük. Daha sonra arkadaşlar bizim bu tür arızalar için, tamirler için kullandığımız tamir takımları var. Bir detay daha yine atladım arkadaşlar, onu da belirteceğim. Matkapla deldiniz. Borunun arkasından matkabın ucu çıkmamış olması gerekiyor. Yani tek taraflı bir delik açtıysanız eğer göstereceğim tamir yolunu kullanabilirsiniz. Borumuzu temizledik. Daha sonra bizim bu tür arızalar için kullanmış olduğumuz tamir takımlarımız var arkadaşlar. Şu şekilde şu kameraya göstereyim. Bu daha büyük delikler için kullandığımız bir uçtur. Bu bunun gibi ufak deliklere kullandığımız bir uçtur arkadaşlar. <clears throat> Boru kalınlığında, yani bunu ısıtıp çok fazla geçip de boruyu tıkamaması için boru kalınlığında bunu işaretliyoruz. Boru kalınlığında işaretliyoruz. Yani bu kadar geçecek. Bu daha fazla geçirmeyeceğiz. Daha fazla içeri girerse borumuzun içini daraltır ve suyumuz az akar. Bunun kaynağını da arkadaşlar yine özel olarak bu tür tamiratlar için yapılan bir paftamız var bizim. Bu uç duvar içerisindeki boruyu ısıtıyor. Bakın ucu sivri olması duvarı hani çok fazla delip delip büyük bir alan açmamıza gerek yok. Sivri ucumuzu buraya takıyoruz. Bundan da Göremiyorum. Ha. Bunu ısıtıyoruz. Isıtma yeri tam çizgimize kadar ısıttık. Biraz ısınmasını bekliyoruz. Daha sonra bunu çıkartıyoruz. Bunu çıkartıyoruz. Paftamız kirliymiş. Bunu buraya takıyoruz. Ve soğumasını bekliyoruz. Çok uzun beklememize gerek yok arkadaşlar. 1-2 dakika içerisinde bu gerekli kaynağı sağlamış olur. İşimiz bittikten sonra buradaki fazlalığı ya testere ağzıyla ya da boru makasıyla bunu fazlasını buradan kesip atıyoruz. Hemen borunun içerisini göstereyim arkadaşlar. Kelepçelerden kurtarabilirsem ya da kurtaramıyorum. Şöyle göstereyim. Borunun içerisinde herhangi bir daraltma vesaire yok. Ve borunun içerisinde herhangi bir daralma vesaire yok. Görmüş olduğunuz gibi basit bir şekilde tamir ettik arkadaşlar. Bunun bir yöntemi daha var arkadaşlar. Bunu da bir sonraki videoda paylaşacağım. Yine bu şekilde matkap delikleri için farklı bir yöntemi var. Farklı bir yine kaynatma yöntemi var. Malzemesi var. Bir sonraki videomda da onu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.